İyi akşamlar sevgili canlar. Yeni yılınızı kutlarım, mutluluklar dilerim. Akgöğsünde nokta nokta ben olam. Sen çiçek ol, ben petekte bal olam. Akgöğsünde nokta nokta ben olam. Sen çiçek ol, ben petekte bal olam. Siyah saçlarından ak bir tel olam. Tararken kopartma beni sevgilim, canım sevgilim. Siyah saçlarında ak bir tel olam. Tararken kopartma beni sevgilim, canım sevgilim. Kumaş olam ellerinle biç beni. İçkin olam yudum yudum iç beni. Kumaş olam ellerinle biç beni. İçkin olam yudum yudum iç beni. Mektup olam beyaz zarftan aç beni. Okumadan yere atma sevdiğim, beni sevdiğim. Mektup olam beyaz zarftan aç beni. Okumadan yere atma sevdiğim, canım sevgilim. Mendilinden oyan olan pul olam. Sen kabul et, ben kapında kul olam. Mendilinde oyan olan pul olam. Sen kabul et, ben kapında kul olam. Dosta giden uzun ince yol olam. Yorulup yollarda kalma sevdiğim, beni sevdiğim. Dosta giden uzun ince yol olam. Yorulup yollarda kalma sevdiğim, canım sevdiğim. Mutlu yıllar canlar.